Ekrem İmamoğlu Fatih Sultan Mehmet'in türbesinde elini arkaya atarak yürüdüğü için hakkında soruşturma başlatıldı iddiası üzerine, hem İmamoğlu, hem de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu konuştu. Bakın o yürüyüşle ilgili olarak İmamoğlu'nun kendisini savunmasına karşılık Süleyman Soylu neler söyledi.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinde ellerinizi arkadan bağladığınız görüntü üzerine bir ön soruşturma açıldı ve sizden de ifade istendi. Konu ilişkin yorumlarınızı merak ediyoruz. Çünkü dün açıklama yapmadınız ve bugün de ifadenizi verdiniz. Nasıl savundunuz kendinizi?
Savunmaya ihtiyaç duymadım açıkçası. Yani tabii ki yazılı bir savunma verdik. Arkadaşlarım detaylarını sizinle paylaşırlar. Ama orada da duygularımı belli etmek zorunda da kaldım. Elbet hukuki birkaç cümle vardır arkadaşlarımın eklediği ama hani bu kadar absürt bir kavram, bu kadar kötü bir soruşturma başlangıcı diyelim, ne diyelim adına, böyle bir sürecin ortaya konması çok kötü bir ortam. Yani o kadar absürt ki benim izlediğim ve incelediğim kadarıyla bu sabah şeyin sahibi yok şu anda. Yani bu süreci başlatanın sahibi yok tam olarak. Yani iş bakanlıktan başsavcılığa, başsavcılıktan CİMER'e kadar gitti.
Siz mi şikayet ettiniz kendinizi?
Bu <laughs> biraz evet, yani o absürtlük devam ediyor.
Böyle iddialar da var.
Yaratıcı. Yaratıcı. Ya zaten gazetecilerin de tartışma biçimi çok acı. Ya değerli arkadaşlar. Yani ne yapalım şimdi, şöyle mi yapalım? Mesela böyle bir yerde gezerken düşünelim şimdi. Bu incelemeyi başlatan, bu soruşturma sürecini başlatan akla şunu soruyorum. Buna imza atan, onay veren, imza atana akla şunu soruyorum. O zaman şöyle bir durum doğdu artık. Birini arkaları, eli arkasında böyle gezerken gördüğünüzde hakaret etti diye başvurabilirsiniz. Ve bu karşılık bulur. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu. Yani bir ne bileyim mezarlıkta bir anıtın önünde eli arkada, ya ben rahmetli dedem eli arkada böyle yürümeyi severdi. Bu bir şeydir, alışkanlıktır. Yokuş yerlerde bile hani anlatayım işin ergonomisi açısından. Karadeniz'de rampa bir yerde yürürken insanlar tabii burada böyle 90 derece duramaz. Yani bir eğimle yürürsünüz ve eğimle yürüdüğünüz zaman, hani bir Karadeniz doğa bilgisi vereyim size. Eğimle yürüdüğünüz zaman elinizi arkaya attığınızda bu size aslında hem bir güç hem de bir merkezi denge yaratır. Bunu Karadenizler bilir ve bu şekilde siz o rampayı, o güç yokuşları daha kolaylıkla çıkarsınız. Bu aslında bir güvencedir. Yani orada sizi güvenceye alır. Şimdi benim de o gün yaptığım o yani geleneksel tavrımdan dolayı yaptığım bu yürüyüş biçimi üzerinden ya böyle bir anlam çıkarabilmek ve bu anlamı oraya taşınması ve bu anlam üzerinde soruşturma sürecinin başlatma becerisinin ortaya koyulması ya müthiş yaratıcı.
Ha, benim dualarım yetmedi bu insanlara. Ben Allah akıl versin duasını yaklaşık 2,5 senedir yapıyorum. Hala da yapıyorum. Ama yetmedi yani. Ve milletçe Allah akıl versin. Ne olacak şimdi? Düşünsenize İstanbul'da herkes çıksa sokaklara, inadına böyle yürümeye başlasa <laughs> ne olacak yani? Biz şimdi herkes hakkında suç duyurusundan bulunacağız. Ne kadar saçma değil mi? İşte kamu yöneticilerin akıl tutulması. Yani geçen söyledim yani bu tarz insanların bir milli spor geliştirdiler, bir atasporu geliştirdiler. Onların tek derdi Ekrem İmamoğlu ile mücadele.
Aynı inceleme
Onların ata sporu bu, Ekrem İmamoğlu ile mücadele. Yani cevabımızı verdik.
bir de HDP'li
Tabii ki bu müfettişe sunduk. Bize tayin olunan ve bize sorumlu kılınan müfettişe verdik.
aynı inceleme kapsamında HDP'li belediye başkanlarını ziyaret edip suçlu övdüğünüz iddiası da vardı.
Biraz arayı açar mısınız? Sağ taraf. Arkadaşlar. Evet.
Ne iddia?
HDP'li belediye başkanlarını ziyaret edip suçluyu övdüğünüz
Bakın
suçu övmek.
ben planlanmış bir Güneydoğu gezisinde bir nikahını kıyma sözü verdiğim bir genç delikanlının Batman'daki düğününe gittiğim bir gezide o dönem Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına ve yasalarına göre seçilmiş bir belediye başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait bir belediye başkanının seçilmiş bir belediye başkanını ziyaret etti. Ve hani ayrıntıya baktığınız zaman görmeniz gereken değerli bir ayrıntı var orada. Ben orada ziyaret ettiğimde evet o dönemde kayyumla ilgili fikrimi beyan ettim. İşte orada etmedim ki, her yerde ettim. Hala da ederim. Yani milletin iradesine karşı durulan her hususla ilgili açıklamamı yaptım, yapmaya da devam ederim. Ben demokrasiye inanan bir insanım. Ve toplumun özgürlük duygularına inanan bir insanım. O bakımdan o gün de yaptığım ama önemli bir detay daha var. Önemli bir detay daha, ıskalamayın bunu. Ben oraya gittiğimde belediye başkanına eşimle beraber bir Mustafa Kemal Atatürk portresi hediye ediyorum. Ve Mustafa Kemal Atatürk portresini hediye ederken de diyorum ki bunu bu belediye başkanlık makamının en güzel duvarına asmanızı arzu ediyorum. O da siz seçin, istediği en güzel duvarı gösterin, oraya asacağım diye cevap veriyor. Bu kadar aslında Diyarbakır'da ilçe belediyesinin binasında bu kadar güzel, milli, bu kadar değerli bir sohbeti yapıyoruz ve çıkıyoruz. Yani buradan da bir sebep oluşturmak, bir arayış içinde olmak, bu da bir acizlik aslında. Ama bunları yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz.
Çok sık ifadeniz isteniyor. Başka başlıklar adı altında da bu tarz içerik açısından sizi şaşırtan başka ifade talepleri de var mı, soruşturmalar?
Yani vallahi ya insan hatırlamak bile istemiyor. Bazen mesela az önce örnek verdiniz ya, hani CİMER'e sizin tarafınızdan da şikayet edildiği anlayışı, bu aynı anlayış işte.
Yani bunu düşünme kimin aklı? Ben bin yıl düşünsem böyle bir şey aklıma gelmez. Ya da yani milyon kez orada bir evrak imzalasam, o yetkili insanların yerinde olsam böyle bir süreci başlatmam. Derim hadi canım, yani buna cevap bile verilmez derim yani. Dolayısıyla o kadar komik şeylerle karşılaşıyoruz ki ve karşılaşmaya devam edeceğiz. Bu aşamadan sonra da görünüyor ki öyle. Ama hani bunlar bizim vaktimizi kaybettirmiyor bize. Hani şunu da söyleyeyim açıkçası, ben şunu fark ettim. Milletimiz ilk defa böyle diyaframdan güldü dün yani. Kahkahalarla güldü. Espriler müthişti. Yani dalga geçtiler bu kararı verenlerle. Ve inanılmazdı her yaştan insan. Yani <laughs> sanatçısından bir öğrencisine, ilkokul öğrencisine kadar insanlar güldü buna. Yani o bakımdan bu tarz gülünç işlerle karşılaşıyoruz. Devam edeceğiz. Alıştık artık. Ama yapmasınlar bunu. Yapmasınlar. Devletimizin, milletimizin itibarını bu şekilde aşağıya çekmesinler. Bir şekilde şu an devletin yetkili birimleri onlar. İmza atıyorlar. Attıkları her imzanın binlerce yıllık devlet geleneğinin bir temsilcileri olduklarını unutmasınlar. Öyle hareket etsinler. Bugün neyi kurtarıyoruz değil. Biz hangi devletin, hangi büyük devletin, hangi büyük milletin birer yöneticisiyiz diyerek imza atsınlar. Binlerce yıllık devlet geleneği. İşte o öyle ya da böyle hangi vesileyle olursa olsun öyle bir devlet geleneği olmasaydı 110 sene önce böyle bir binayı bir iş insanı yapamazdı. Bunlar hep o yapının, geleneğin, büyüklüğün bir izi aslında. O bakımdan bunu hissederek görevlerini yapsınlar. Israrım ve duam bu.
İçişleri Bakanlığı tarafından gönderilen bir müfettişle öğrendiğini ifade ediyordu. Bu sorunun bir kısmı. İkinci kısmı da bunu doğru buluyor musunuz? Başka bununla ilgili olarak Ekrem İmamoğlu'na yönelik şikayetler var mı? İkinci kısmı da dün İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener, eğer ben İçişleri Bakanı olsaydım bana böyle bir iddiayla gelinseydi reddederdim, böyle bir saçmalık olmaz derdim, getireni de kovardım gibi bir cümle sarf etti Meral Akşener. Bu konuyla ilgili olarak ne diyeceksin Sayın Bakanım?
Şimdi ben mümkün olduğunca her birine ayrı ayrı cevap vermek isterim. Çünkü bunların önemli, toplumumuzun da milletimizin de bu konularda aydınlatılması lazım. Şimdi Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diyor ki bizim memlekette diyor gezerken diyor insanlar eli arkasında gezerler diyor. Bilinir diyor. Ben de Karadeniz'in çocuğuyum. Trabzonluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Doğru, Süleymaniye'de doğdum. Ama her yaz memlekete giderdik. Yani hem Samsun'a giderdik, annem rahmetli. Hem de ondan sonra da Trabzon'a giderdik. Fındığı büyük bölümü Samsun'da olurdu. Çayın büyük bölümü Trabzon'da olurdu falan.
Bizim memleket böyle rampadır. Diktir yani. <laughs> Çok doğal olarak gezerken yani mesela çarşıya gidersiniz, köye çıkarsınız. Elinizi arkaya böyle koyarsınız ki, bu doğru.
Yürüyüşünüzü kolaylaştırır.
Neden koyarsınız? Belinizi sağlam tutmak için koyarsınız.
Tabii.
Bir de Karadenizler, özellikle bizim Trabzon Rize civarında yağmur çok olur. Onlar şimdi seyrediyorlarsa bilirler.
Şemsiye.
Büyüklerimiz bir de şemsiyeyi şu arkaya takarlar şöyle.
Evet.
Evet.
Askılık gibi buraya takarlar.
Enseye takar.
Yağmur yağmazsa şuraya takarlar askılık gibi. Onunla beraber böyle yukarı çıkarlar. Ama iki özellik vardır. Bir, büyüklerin yanında çocuklar ellerini arkaya koymazlar.
Evet.
Öyle yaptığımız zaman çocukken birkaç kez büyüklerimiz derdi ki indir ellerini. İndir ellerini. Yani böyle ellerini indir. İki, camilerde ve özellikle mezarlık yerlerinde eller arkaya konulmaz. Çocukluğumuzdan beri bize öğretilen budur. Saygı, edep ve terbiyedir. Hem büyüğümüze terbiye, hem geçmişimize terbiye, hem de kutsal yerlerimize terbiye. Ve sert şekilde eleştirirler. Karadeniz'in büyükleri de öyle böyle şefkatli bir şekilde eleştirmezler ya.
Sizin dediğiniz kadar basit, yumuşak bir dille eleştirmezler. Evet.
Yani aynen böyle eleştirmezler ya. Sert eleştirirler. Ve çocukluğumuzdan beri bunu defalarca yaşamışızdır. Hatta bir şey daha anlatayım. Bir gün işte çarşıdan geliyoruz. Böyle heyecanlı heyecanlı yukarı doğru çıkıyoruz. Köye doğru. Bir yaşlı büyüğümüz, Allah gani gani rahmet eylesin. Dedi ki ben hayatım boyunca unutmam. Onu geçtik böyle. Selamünaleyküm dedik geçtik. Köylerde de öyle bir adet vardı. Durun bakalım dedi. <laughs> Durduk. Dedi ki benim dedi iki adım gerimde yürüyeceksiniz. <laughs> O yavaş yavaş yürüdü. Biz de peşinden yürüdük. Yani köylerin, Anadolu'nun kendine ait, her yöresinin kendine ait bir takım adetleri vardır. Doğru. El arkaya konulur. Ama şimdi bunu bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bu törende niçin var? Vatandaş Mehmet Bey olduğu için orada yok. İstanbul'un Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han için, öyle mi? Fethin ertesi gününde orada onun kabrini ziyaret etmek için, ona dua etmek için, ona medyunu şükran olduğumuz tüm İslam alemi adına, İstanbul adına, geçmişimiz ve geleceğimiz adına hislerimizi ifade etmek için var. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatıyla var. Onu söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani onun görevi orada o. Ve oradaki hacırın da onun için orada.
Doğru.
Tabii bunu çok vatandaş görünce çok doğal olarak bunun hem Gülbahar Hatun'a hem Fatih Sultan Mehmet'e saygısızlık olduğunu düşünüyor.
Düşünün.
Düşünüyor.
Ha bir şey söyleyeyim. Bu görüntüleri gördükten sonra ben de saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Çok açık söyleyeyim.
Ama suç mudur?
İşte ona geleceğim. Bana göre öyle. Böyle bir görüntü olamaz yani. Ve yazmış, demiş ki bu bir vatandaşımızın şikayeti. Birçok şikayet var böyle, birçok yerden gelmiş. Şimdi ve başka bir şikayet daha var. O da ne? Bunun dışında. Başka bir şikayet daha var. O da şu. Diyor ki siz diyor işte terör örgütünün desteklediği siyasi partinin belediye başkanlığına gidiyorsunuz. Suçu övüyorsunuz, suçluyu övüyorsunuz. Bunları övüyorsunuz, kayyumları övüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki sizin görevden alınmanızı, sizin görevden alınacak olmanızı, alınmanızı kabul etmiyorum diyorsunuz. Bu son derece bu kanunda yok, yasada yok, bir şey yok diyorsunuz. Vatandaş onu da şikayet ediyor. Ve birçok yerden geliyor, bu şikayetler toplanıyor. Bu şikayetler iki türlü bize gelir. Bir, direkt olarak gelir. Valiliklere, İçişleri Bakanlığı'na gelir.
Hı.
Biz bu şikayetleri değerlendiririz. İkinci tür bu şikayetler gelir. O da şöyle gelir. Denir ki savcılığa suç duyurusunda bulunur. Savcılık da bu suç duyurusuyla birlikte bunu işleme koyar. Şimdi tartışma şu. Burada bunu koymalı mıydı? Bir, ana parametreyi söyleyeyim. Bir, burada kişiye özel bir durum söz konusu değildir. İki, burada bir soruşturma söz konusu değildir. Siz vatandaşsınız, şikayet ettiniz savcılığa. Savcılığın yapacağı şudur ve savcının yaptığı da doğrudur. Hiç kimse savcıya kabahat bulmasın. Şimdi devletin,
Savcı bu suç soruşturması olmaz deyip kapatamaz mıydı mesela?
onu da söyleyeceğim. Bütün bunları söyleyeceğim. Burada şunu çok net bir şekilde söylemem gerekir. Kimse ayrıcalıklı ve imtiyazlı değildir. Kimse kendine ayrıcalıklı ve imtiyazlı bir alan ortaya koymasın diye Devlet Memurları Kanunu diye bir kanun olmuş. Daha önce memurun muhakemat kanunuydu. Değişti. Devlet Memurları Kanunu diye bir kanun oluştu. Ve Devlet Memurları Kanunu tam da sizin söylediğiniz bu işlerde devlet memurunu korumak, yani onun her şikayette karşı karşıya kaldığı bir meseleyi suistimale uğramaması için de kendine bir altyapı oluşturmuş. Ama bu kanun uzun yıllarca kendine ait alışkanlıklar da oluşturmuş. Yani İçişleri Bakanlığı ne yapar? Hakimler Savcılar Kurulu ne yapar? Mesela hakimlerle ilgili, savcılarla ilgili bir şey gittiği zaman o ne yapar? Savcı ne yapar? Bütün bunlarla ilgili bir kural da oluşturmuş. Geldi. Vatandaş şikayet etti. Burada bunu eğer savcı Çünkü birkaç tane öyle tartışma da oldu. Zannediyorlar ki savcı da tek başına bir insandır, istediğini yapabilme kabiliyetine sahiptir. Hayır. Diyor ki bir, bu adam saygısızlık yapmıştır. Bununla ilgili ben şikayet duyurusunda bulunuyorum. Savcı şunu yapar. Hakimler Savcılar Kurulu içinde, bütün kamu içinde şunu yapar. Ya,
Savcının ne yaptığında kalsak, araya gitsek, dönüşte devam etsek olabilir mi?
olur.
Evet, hem Büyükşehir Belediye Başkanı etrafında soruşturma iddiasına yönelik sorularımızı, sonra terörle ilgili, kripto parayla ilgili yolsuzluklar, gündemdeki bütün soruları yönlendirip İçişleri Bakanı'na sormaya devam edeceğiz. Küçük bir ara, birazdan buradayız. Evet, 24 Özel'de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sorularımızı yanıtlamayı sürdürüyor. Gündemdeki bütün soruları bu akşam sırasıyla soracağız. En son Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili açılmış bir soruşturma iddiası üzerinden siz CİMER'e yapılan ihbarlarda sürecin nasıl işlediğini izah ediyordunuz ve savcıların çalışmasında kalmıştık. Buyurun.
Sadece CİMER değil. Yani vatandaş kendisi de gelebilir, mektup da yazabilir, bunu direkt bize yazabilir, savcıya gönderebilir. Savcı burada şunu düşünür. Evet, bana böyle bir ihbar geldi. Ben bunu ne yapayım? Ben bunu ihtisas yerine göndereyim der. Doğrusu da budur zaten. İhtisas yeri neresidir? Hakimler ve Savcılar Kurulu'yla ilgili direkt gönderir zaten. Eğer yani sadece memurlar değil, kamu görevlileri ki bir belediye başkanı aynı zamanda kamu görevlisidir. Kamu görevlileriyle ilgili de belediye başkanıyla ilgili de bize gönderir. Gümrükle ilgili bir ihbar gelmişse onu da bakanlığına gönderir. Niye? Şuna bir bak. Hakikaten bunun ileri tutar bir tarafı var mı? Ve bununla ilgili senin vereceğin soruşturma izni vermen veya vermemen. Sen bunun yetkilisin, bu konuda yetkin var. Soruşturma izni verip vermemene göre ben de yoluma devam edeceğim der. Bu sistem uzun yıllardır hep böyle kurulmuştur. Ve bu bir rutindir. Tekrar söylüyorum. Bu bir rutindir. Ve bu rutin kimi korur biliyor musunuz? Bu rutin devlet memurlarını ve kamu görevlilerini korur. Aksi olursa ne olur? Onu da söyleyeyim. Aksi olursa her ihbar ve her şikayetle savcı ihtiyaç gördüğü andan itibaren çağırır. Diyelim ki devlet memurları kanunu yok. Vatandaş birisini şikayet edecek değil mi? Kime şikayet edecek? Savcıya şikayet edecek. Savcıya şikayet ettiği anda gelir, her birinde şüpheli durumuna girer. Onun için devlet memurları kanunu tam da bu işi korumak için söz konusudur. Tam da bu işi korumak için vardır. Ve netice itibariyle gelir. Peki bize geldiğinde ne yapabiliriz? Biz araştırma yapabiliriz. Ama şikayete bağlı bir konuda araştırma yapabilme kabiliyetin yoktur. Neden? Çünkü bunun bir de karşısı var. Bunun karşısı kim? Vatandaş. Araştırmada karşı tarafın ifadesini almazsın. Dersin ki araştırmada ya ben böyle lüzum görmedim. Peki o zaman ne olur onu biliyor musunuz? Ya bu yıllardır, uzun yıllardır rutin bir işlem olduğu için oturmuştur artık. O zaman gider Danıştay'a der ki bakın bu Süleyman Soylu bu belediye başkanlığı koruyor veya muhafaza ediyor veya işini savsaklıyor. Lütfen işini doğru yapmasını söyleyin. Bana Danıştay'dan Ben 3000'in üzerinde belediye başkanı incelemişim bugüne kadar. Belediye incelemişim. Yani son 4,5 yıllık süreç içerisinde. Ve kimine ön inceleme vermişim, kimine araştırma vermişim, kimine soruşturma vermişim, kimine işleme koymama vermişim. Hepsini vermişim. Hepsinin altında imzam var benim.
Bütün siyasi partilerden var mı?
Bütün siyasi partilerden var. Yani rakamlarını da burada sayabilirim. Tüm siyasi partilerden var. Ve netice itibariyle bunlarla ilgili eksik işlemi yaptığın andan itibaren nereden döner biliyor musunuz? Danıştay'dan hemen dönüverir. Çünkü karşısı var onun, vatandaş. Onun için bu işlemler oturmuştur. Bu işlemler bütün kurumlar tarafından, bizim Mülkiyet Teftiş Kurulumuz vardır ve çok güçlüdür. İleri Dersi Genel Müdürlüğümüz vardır. İşte bu genelgeleri yayınlayan, genelgeleri ortaya koyan. Bunlar oturmuş kurumlardır ve bunu ortaya koyar. Sonra soruşturma izni verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Bunun için ifade değil aslında beyandır. O da der ki ya ben kastım şudur. Bu konuyla ilgili biz soruşturma izni veririz veya vermeyiz. Bizim izin vermemiz soruşturma açılması lazım geldiğini de gerektirmez, biliyor musunuz? Ona da savcı karar verir.
Yani siz izin vermiyoruz deseniz bile
Yok, ben izin vermesem soruşturma izni açamaz.
açamıyor. Evet.
Tabii. Ama ben soruşturma izni verirsem de savcı genellikle açar ama açmayabilir de.
Açmayabilir.
Onun inisiyatifindedir. Ama şunu ifade edeyim.
Onun bir öncesinde siz müdahil olamıyorsunuz ama.
Ben ifadesini almasam, özür diliyorum.
Öyle mi?
Ben ifadesini almasam bu sefer müşteki gider, başvurur. Benim onu ifademi almamı sağlar. Çünkü ben birçok karara imza attım. Bunun soruşturmasına gerek yoktur dedim. Danıştay'dan döndü. Bunun soruşturmasına gerek vardır dedi. <laughs> Şimdi ama bu bir, tabii bu bir hukuk ama bu doğru bir şey.
Ha, böyle bir durum da var yani.
Yani birçok eleme sisteminden geçer. Sanki ilk kez bu işler oluyormuş. İlk kez bu işler gerçekleşiyormuş. Şimdi affedersiniz, size bir şey söyleyeyim. Biz yani algıya göre mi meselemizi yöneteceğiz? Yoksa birilerinin siyasal kazancına göre mi devleti idare edeceğiz? Ahmet bundan mağdur olacak, kazanacak. Biz devleti şöyle idare edelim. O zaman şöyle yapalım. Çok basit bir şey var. Kanunlarımızı esnek hale getirelim. Algı nasılsa kanunlarımızı ona göre eviri verelim. Böyle bir devlet olur mu? Burası 2200 yıllık bir devlet. Burası çadır devleti değil. Yani birisi, efendim şimdi üç tür mesele var bunun karşısında. Birinci türü şu. Bir kişi diyor ki ya ben diyor seçildim, ben dokunulmazım diyor. Benle ilgili hiçbir şeye sen bakamazsın diyor. Kanun bana işlemez. Eğer yaparsan ben bunu istismar eder, bunu siyasallaştırırım diyor.
Mağduriyet çıkartırım.
Evet.
Tamam.
İkinci tür burada bizim arkadaşlarımız da var. Kardeşim ne uğraşıyorsunuz bu adamla? İkide bir bu adamı meşhur ediyorsunuz veya bu tip adamları meşhur ediyorsunuz.
Veya mağdur ediyorsun.
Ondan sonra mağdur ediyorsunuz, PR yaptırıyorsunuz diye bize kızanlar var. Ben o kızanlara şunu söylüyorum. Şimdi buradan da söylüyorum. Geçen yıl yine bu zamanlarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bir izin toplamadan, izin almadan yardım toplamaya girişti.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ben bu sözleri şahsıma o zaman da duydum. Yani hem benim arkadaşlarımdan, çok yakın arkadaşlarım da söylediler. Ya ne gerek var uğraşıyorum diyor. Toplasın yardımını, sana ne diyor ya? Ya sana ne yapacaksa yapıyor. Zaten adam bir iş yapmıyor diyor. Bu tip tartışmalar üzerinden prim sağlamaya çalışıyor diyor. Siz de buna bu imkanı veriyorsunuz.
Bu çok yaygın bir.
Çok yaygın, çok yaygın bir görüş.
Bak çok yaygın. Tabii bu yaygın kanaate göre devlet idare edelim zaten. Onun adı devlet olmaz.
Evet.
Şimdi peki biz ne yaptık? Biz bu yaygın kanaate uymadık. Yardım toplamasına izin vermedik. Toplanan yardımlara da el koyduk. Peki ne oldu biliyor musunuz? Yerel mahkemeye başvurdu, kaybetti. İdari mahkemeye başvurdu, kaybetti. Danıştay'a başvurdu, kaybetti. Sonra en son geçen günlerde mahkeme esastan da kaybettirdi.
Bozdu.
Şimdi biz ne kullanırsa kullansın.
Ama siyaseten hala kullanıyorlar onu.
Bakınız yani biz eğer bir takım siyasal çıkarımlarımıza göre devleti idare edeceksek yarın bu devletin yerinde yerler eser. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz doğru olanı yapacağız. Hakikati yapacağız. Hakikatin mağlubiyetine zemin açmayacağız. Tekraren söylüyorum. Hakikatin mağlubiyetine zemin açmayacağız. Bu yanlış bir şey. Biz doğrusunu yapalım. Vatandaşımız ariftir. Feraset sahibidir. Bunların hepsini anlayabilme kabiliyetine sahiptir. Peki ne oldu? Netice itibariyle topla. Peki biz o izni vermiş olsaydık ne olacaktı ben size söyleyeyim. 100 bin üzerinde dernek var. Daha doğrusu sessiz kalsaydı. 100 bin üzerinde dernek. O dernekler diyeceklerdi ki biz de topluyoruz. Bin üzerinde belediye var, topluyoruz. Tamam o zaman madem böyle istiyorsunuz kanunu böyle değiştirin kardeşim. Ben yasama değilim ki yürütmeyeyim. Kanunu böyle değiştirin. Bunu böyle ortaya koyun. Yani burada şunu ifade etmeye çalışıyorum. Kuralları uygulamak zorundayız. Kurallar siyasi esnekliğe göre birini istifade edeceğine, birini istifade etmeyeceğine göre kurallar uygulanmaz. Bu bir devlettir. Ve bu kurallara herkes tabi olacak. Bana 5000 üzerinde soru önergesi geldi. Ben bunun 3000 küsürünü, bir tanesine 10 dakika vakit ayırırım biliyor musunuz? 10 dakika. Bir de 3000'de belediye soruşturmaları var. Bir de bu soruşturmaların hepsi her biri kendine ait bir süreçtir. Yani sadece kendimize ait tanımlanmış bir alan değil. Kendimize yönelik başka işlerimiz de var, sorumluluklarımız da var. Bunları da ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi bana gelen mesela bir milletvekili diyor ki ben öyle mi yaptım? Ben diyor 29 Ekim'de diyor benim ilimde 29 Ekim kutlanmadı 2 sene önce. Kendisi de o törende. Hayır kendisi de o törende. Şimdi ben alıp bunu ya bu milletvekilinin kendinden haberi yok diye istismar mı ettim? Küçümsedim mi? Veya onu afişe mi ettim? Hayır. Buna benzer onlarca, yüzlerce bana soru geliyor. Mümkün olduğunca cevap verebiliyorum. Bir HDP'ye cevap vermem. Vermeyeceğim yani.
Yani bakanlığım sürecinde HDP. Ama CHP, İYİ Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, bütün bunların sorularına cevap veririm. Veriyorum da. Gücüm yettiğince veriyorum. Bazılarını iler tutar soruyorlar. Onlara öyle cevap veriyorum. Yani genel bir cevap veriyorum. Bazılarını detayına kadar cevap veriyorum. Her birine kendi adına, kendi adıma gücüm yettiğince, ulaşabildiğimce cevap vermeye çalışıyorum. Ama çıkıp kimseyi istismar etmiyorum, kötülemiyorum. Ha şey yapıyorum, ne derler ona? Vahlanıyorum. Yani niye bu kadar çok soru geliyor, niye bu kadar çok soruyla karşı karşıya kalıyorum diye. Buna nasıl zaman ayırıyorum, nasıl buna... Ama bu sorumluluğumuzu da yerine getireceğiz. Ama bunu istismar etmiyoruz. Ve bir tek şey daha ifade edeyim. Burada bir kişiye özel bir durum söz konusu değildir. Buradan ucuz kahramanlık çıkarmanın da bir anlamı söz konusu değildir. Yok, Türkiye'de birçok belediyeye bunu yaptık. Birçok belediyede bu yapılıyor. Kanun böyle. Ve neticede peki ne yapacağız? Şimdi böyle bir şey geldiği zaman, böyle bir sonuç geldiği zaman, zannediyorum şeyi de buna ait beyanı da vermişler. Yani mesela ben buna izin vermem. Yani soruşturma izni vermem buna.
Hı hı.
Öbürüne vermek isterim. O kamu kayyumlara da gitti. Orada işte siz şöylesiniz böyle.
Hı hı.
Ona da vermek isterim. Bak açık söyleyeyim. Ama ona da arkadaşlarım diyorlar ki gönlüm ister yani. Ama biz bir hukukun temsilini ortaya koyuyoruz. Yani bununla alakası yok. Burada herhangi bir durum söz konusu değil. Buna da vermememiz lazım diyor. Belki ona da vermeyeceğiz. Vermemek gerekirse vermeyeceğiz. Ama şimdi bunu buradan kahramanlık yapmak, kahramanlık der. Bir de üçüncüsü var. İkiyi söyledim. Üçüncüsü de devletin kuralları işleyecek. Devletin kuralları işleyecek bu. Bu kadar net. Eğer savcıya geleni savcı bize göndermezse, biz bu ki soruşturma değil, biz bu incelemeyi yapmazsak burada devletin kuralları işlemez. Vatandaş da der ki bu devlet beni kale almıyor kardeşim. Bu kadar basit. Vatandaşın dediğini devlet kale alan bir anlayışı ortaya koyacak. Yok şöyle olacakmış da, yok böyle olacakmış, yok böyle söylenecekmiş, böyle söylenecekmiş. İşin bir de siyasi boyutunu söyleyeyim. Yani siyaset tarlası bizim büyüdüğümüz tarladır. Bunun siyasal bir karşılığı olmaz. Yani o bazı arkadaşlarımızın söylediği buradan mağduriyet üretiyor. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Hiç böyle bir mağduriyet olmaz. Hiç böyle bir mağduriyet söz konusu değildir. Siz kanunun, kuralın gerekli olduğunu yerine getirin. Devletinizi dimdik ayakta tutun. Doğrusuna halk karar verir. Sen halkın neye karar verip neye karar vereceğine karar verme. Karar verecek vatandaşımızdır, milletimizdir. Buna bakmak gerekir. Buralardan da bir sonuç çıkmaz. Hatırlarsanız yine bir otobüs meselesi vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Gene geçen sene pandemi döneminde bizatihi kendileri büyük bir yalan uydurdular.
Yani sanki AK Partililer bunu, bizi de bunu araştırmaya mecbur ettiler ve biz bunu araştırdık. Adım adım araştırdık. Kişi kişi araştırdık ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük bir yalan ortaya koyduğunu bir vesileyle ispat ettik. Delili bir şekilde davada açıldı.
Fazilet Durağı hikayesi.
Ama tabii Fazilet Durağı meselesi. Peki ne dediler o zaman? Dediler ki bunlar geldiler, burada bilerek yaptılar, bizi mağdur etmeye çalışıyorlar. Yani her şeyden, yani bir Fazilet Durağı'na güya insanlar gelmişler. Bunlar AK Parti'nin, bir siyasi partinin temsilcileri, orada fotoğraf çektirmişler. Ondan sonra belediyeler, işte belediyede buraya araç koymuyor.
70-80 kişi hurra binmişler.
Bunun için herkes bir arada oluyor. Bunun sorumlusu Büyükşehir Belediyesi'dir diye bir tezvirat üretmişler. Bunu yapan da AK Partililer diye böyle hakikaten yani Hollywood senaryolarını andıran bir yalanlar dizisi ortaya konuldu. Şimdi benim görevim, İçişleri Bakanlığı'nın görevi tam anlamıyla bunu ortaya çıkarmaktır. Biz bunu ortaya çıkardık ve bunun yalan olduğunu herkes kabul etti. Bu kadar basit. Yalan. Yok böyle bir şey.
En son kendileri de açıkladılar.
Tabii yalan bu.
Sözcüleri var.
Ama bu yalanı eğer biz ortaya koymasaydık, şimdi bu meseleyi de ya burada bir soruşturma yok, kişiye özel bir durum yok. Ondan sonra binlerce defa devletin yıllardan beri uğraştığı rutin bu. Bu rutini meydana getiriyor. Bunda herhangi bir şey yok. Tam da memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun olan 4483'ün en önemli nirengi noktalarından bir tanesi ön inceleme tam anlamıyla kamu görevlisini ve devlet memurunu korur. Savcının burada yaptığı doğru bir iştir. İçişleri Bakanlığı'nın veya herhangi bir bakanlık, hangi bakanlıksa o bakanlığın yaptığı da doğru bir iştir. Yanlış bir iş değildir. Ha buradan bir şeyler üretmeye çalışırlar. Gelelim öteki işe. Şimdi dün akşam